Us. Tabii ki ben bir tane Roblox videomda biliyorsunuz şey dedim. Ee, bugün iki tane video gelecek dedim. Neden iki tane video? Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Neden ben hem dün, yani dünden önce ve dün ve bugün video gelmedi. Burada iki tane video geliyor. Hem bugünün hem de dünün. Dünden önceki dün bir tane video çektim. Dünden önce önceki şu an e, yapılıyor yani şey oluyor, e, yükleniyor. O yüklendiğinde o video gelecek ve o videoya bakacağız. Yani bak bakacaksınız. Şimdi kripto olduk. Kafeteryada iki tane görev var. Among Us'ta e, oynayanlar yoruma yazsın. Tabii ki herkes oynuyordur. Çok kişi oynuyordur. Neden Among Us popüler bir oyun biliyorsunuz. Brawl Stars dünya en popüler oyunlarından birisi. Brawl Stars. Aha, Dead Body. Aa, mavili ölmüş. Bence kahverengi. Yani mavili ölmüş, reportunu vermiş kahverengi. Ama ben crewmate'ysem, report verdiysem tabii ki ben impostor değilimdir. Bu arada chatten ben çok konuşmuyorum burada. Chatten. Bence bu. Elektrikal, elektrik odasında bulduğunu söylüyor. Bakın şurada elektrikal yazıyor. Nerede? Bakın elektrikal yazıyor. Tabii ben zaten yorum atamıyorum. Aa, benim olduğumu düşünüyor. Bir tane adam. Uy. Evet. Şu anlık hiç kimse gitmedi. Tak diye görevleri zaten ben yapıyorum. Ana. Bu neydi? Az önce çok büyük şey vardı orada. Durun. Bu arada ee, şey ee, ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum ya. Bakın elmas. Görüyor musunuz? Oha. Elmas çöpe atılır mı? Ha bu arada böyle mesela impostor bu görevi yapmaya çalışıyorsa oradan çöp gidiyor zaten. O çöp gitmiyorsa o görevi yapan kişi murder. Yani impostor. Yok yok, bunlar olamaz. Yok, bunlar bir yerinde durmuyor. Bu bu bu.
<gasps> Ana! Double kill. Double kill kesmişler. Bak kesinlikle şu. Bakın kahverengi ve üstündeki pembe. Kesinlikle o ikisi. Kesinlikle. Aslında pembe değil ya. Pembe tuşa basmış. Bak kahverengi. Lan benim olduğumu düşünüyorlar ya. Bana suç atıyorlar ya. Al iki tane oy bana gelmiş. Bu nasıl iş ya? Ha bu arada okullar çoktan açıldı. Okullar nasıl gidiyor? İyi mi? Bu arada onu söyleyeyim. Bu arada ne diyecektim? Her şeyi de unutuyorum bu arada ben. Bu arada e, benim arkadaşım dedi ki İsmail, biliyorsunuz Brawl Stars'ta oynamaya çalışıyorduk. Roblox'ta Zombie Rush oynamıştık. E, oksijen görevini sabotaj yaparsa şey yapamazsın. E, onu yapamazsan ölürsün. Ben test edeceğim. Bu sefer bir, e, imposter olayım, onu yapacağım. Hiç kimse yapmazsa acaba bitiyor mu? Hiçbir fikrim yok. Gerçek mi? Hiç bilmiyorum. Ya öf, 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 öf. Dead Body ikisi. Bakın aynı kişiler. Kahverengi ve beni sinir eden kişiler. Lan! Aa, benim olduğumu çok düşünüyorlar hem de. Ya delirdiniz siz de. Hiçbir şey demeyeceğim. Bu arada e, burnum biraz akıyor. Nedense tıkanıyor hep. Yani söyleyeyim. Yani değişik sesler gelebilir. Şimdiden onu söyleyeyim. Aha! Üç kişi oy ya. Üç kişi o kişiye oyu getirmiş. Imposter çıktı. Kahverengi ola su dugu dugu. Kahverengi o o. Hmm, hmm. İstiklal Marşı'nın müziğini söylüyorum. Peki herkes gözetlemeye çalışayım bence. Şüpheli kişi kahverengi. Yani ya, bakın şunda aklınızda bunun ne şu an söyler misiniz? Anladım. Şu an bakın security'de kameraların orada iki kişi var. Admin'de bir kişi, o da benim. Buradan görünüyor kafeteryada iki kişi tam. E, e, ben şey çubuk doldu. Bizim kazanmamız lazım. E çubuk doldu. Yani kazandık. E nasıl oluyor bu iş? Beni öldürecek. Report.
Bana suç atacak. Ba Şu an dediğimi bilmiyorum. What? Bakın turuncuya atmamızı istiyor. Bu sensin. Sensin. Sensin o. O değil. O masum. Diğeri beyaz olan. Oradan geçiyordu, sonra benim yanıma geldi, sonra benim bir şey yapmadı. Götürdü oraya doğru. Neden? Imposter şeyi. Ben şu anda bunu takip ediyorum. Ya neredesin? Neredesin, seni takip edeceğim. Nereye gidersen seni takip ediyorum. Sabotaj, sabotaj, sabotaj. Sabotaj. Şimdi ben security'den bu, bu, aa, ara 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 ara. Ha böyle böyle böyle. Turuncu derim ben. Turuncu gerçek imposter. Imposter turunculu. Eee imposter turuncu. Lo. Bu arada bir şey diyeyim mi? Gerçi Imposter bir kişi öldürse maç bitiyor derken turuncuyu elediler, yani kazandık sayılır. Yani. Ve gitti ve maç bitti ama ben kaybettim. Kaybettim, kaybettim, kaybettim. Kaybettim, kaybettim, dim dim, kaybettim, kaybet, kaybettim, dim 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 dim, ti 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 tiki tiki, kaybettim, ka kaybet, ka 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 kaybettim, em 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 em, kaybettim, bu baby, kaybettim, kaybettim, kaybettim. Titim kaybettim. Bu arada ben ne diyorum şu an? Delirdim iyice ben ya. E, delirdim yani. Ya mantıken delirdim. Karate. Kuçoy.
Imposter olursam. Öf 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 öf. Oy, tangiro. Hayır. Hayır. Pan. Çiyo, pangibu, diyor, ya. Orada Çince bilenler yorumlara yazsın. Ben Çince biliyorum. Şaka şaka, yalan söylüyorum size. <laughs> Çince falan bilmiyorum ben. on dört kişi de on dört. Maça gittik. İnşallah imposter olurum. Çok efsane olacak. Hadi hadi. Hadi oradan ya. Hadi oradan ya. Bir de üç tane imposter var ya. Ya. O başladı böyle işlerle ya. Öf. Öf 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 öf. Öf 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 öf. Ah ah ah. Kara, aa, çok karanlık. Koş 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 koş. Ha, birisi yaptı, tamam, birisi yaptı, sorun yok. Mad boy, mad boy, mad boy, mad boy, mad boy, mad mad boy. Ya en, ama bunun taktiği var bakın. Şimdi böyle yaptı ya, yukarıda saniye olacak. Şu düğmeye bastık. Saniye doluyor değil mi? Mesela biz gidiyoruz, bu saniye devam ediyor. Şimdi saniye kaç? Saniye elli. Değil mi? Şimdi Dead Body'ye gittiğimizde orada duracağız, duracağız, duracağız. O en az bir yani bayağı bir süresi geçmiş olacak. Böyle bir şey bakın. Onun taktiği o. Başka görevleri yapabiliyorsun o görev olurken. Sonra olduğunda da o görevi gidiyorsun. Bir şeyler yapıyorsun orada, bilmiyorum yani tam. Ama ben eskiden hiç bilmiyordum bu şeyi. Bu sefer bence Bava. Bava denen beyaz. <laughs> Bu arada nasıl bir isim o Bava? Ben çok merak ediyorum. Aa, aa. Bu arada gençler ben <laughs> size güldürmek istedim. Böyle aa aa diyorum. Benim rengim kırmızı ya. Telefonda kırmızı olurum. Benim rengim yeşil olsaydı bu da yeşil olacaktı. Herkes şunu atmış. Beyaza. Ben de onu attım. O gitti. Aramızdan beyazlı gitti. Ve imposter olmadı. Ortaya çıkıyor. Oyundan çıktım. Çok kötü olmaya başladı. İnternet de çok çekmiyor ki. Yapayım. Şu adamı girek. Ee, adama giremedi. Aa. Tamam. <laughs> Fullmüş. Kapasite gitmiş ya. Herkes girmiş. Hiç olmadı. Arandı, arandı, arandı. Üç tane imposterlı. Acaba Ani ne şu an Ani? Chat.
Chat Türkçe istiyorum. Chat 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 Türkçe. Chat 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 Türkçe. Chat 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 chat. Chat Türkçe chat chat. İngilizce de olsun. Ga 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 gal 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 gal. Ga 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 gal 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 gal. Ha burada rastgele, evet. Bakın bir üç bir üç. Ya şuna gireyim ya. Aa, dur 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 girme girme girme, hayır girme girme. Girme ha. Girme sakın ona. Şey yapacağım. Harita seçeceğim. Yukarıdan harita seçebiliyor. Durun bir. Ha. Bakın burada harita seçebiliyoruz. Ben sonuncu en güzel uçağım. O şeye giriyorum ortaya ve bütün haritalardan ondan geldi derken derken artık şu telefonu kıracağım. Among Us'ı sileceğim. Telefonu kıracağım. Telefon gidecek. Videoyu yükleyemeyeceğim. <laughs> Hayır bu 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 hayır bu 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 değiştir. Ya. Sinirim bozuldu ya. Uzay boşluklarına. Kırmızı. Aha, aha girdim be. Hayır sarı, ay olmaz, sarı olmaz, sarı olmaz. Sarı aslında ben sevdiğim bir renklerden. Oh bu şafa. Allah ekber. Oo, aslında sarı bir açık sarı severim. Çok severim de. Ama kırmızı en sevdiğim renk. He, özellikle açık kırmızı. Açık kırmızı, açık yeşil ve açık sarı. En sevdiklerimden birisidir renkler olarak. Görev, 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 gö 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 görev. Abi bu kirlenmiş olmaz. Elması yakama işi bendedir. Al. Ya bir dur ya. O ya. Ya ya Resulallah. Adamı oyuma attım. Adamı oyunu attım. Oyumu attım. Oyumu attım. Tım tım tım. Oyumu attım. No o o o o.
Ve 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 ve. Vote. Böyle böyle. Ne diyor buna ya? Oh, oh, oh. Ben şunu atlasaydım şu gidiyormuş. Evet. Kimse gitmedi. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 do. B b b b r h r r g g b l l. Langı ırt la langı ırt. Hara hara. Okey kırk yedileri koyuyorum kanka. Gidiyorum kanka. Gidiyorum şu odaya. Benim görevler bitiyor kanka. En sevmediğim ve uzun olan görev bu kanka. Burada biraz delirmiş olabilirim. Biraz abarttım gerçekten. Ben de fark ettim. Özür dilerim. Aslında neden hızlıca özür diliyorum ben ya. Bu arada daha görev olacağını biliyordum. Kesinlikle olacaktı. Biliyorum nere. Şimdi internetim çekmiyor telefonda. Tabii şaka şaka oyunda diyorum. Oyunda bakın şurada internet çekmiyor. Geliyorum. Burada internet çekmesi için bekliyorum. Telefon bakın. Telefon buradan çekmiyor bakın. Şöyle çekmiyor. Çekmiyor çekmiyor. Burada çekiyor. Mesela şurada da bakın şuralarda buralarda çok güzel çekiyor. Çok güzel bir yer yok mu? Tamamıyla yapacak. Aha. Ha görev bitti. Tamam. Bitirdim. Şimdi bakalım. Görevim sıfır. O zaman insanları gözetleme başlasın. Altı, du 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 altı, du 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 altı silah, altı silah. Silah. Acil durum, acil görev, acil elektrik görevi falan filan. Elektrik görevini yapayım. Ve bu olayı bitireyim. Şu kalk. Ya. Aa. Ya bir dur. Evet. Bir tane adam da şurada yapıyor elektriği. Ben de yapıyorum. Olmadı olmadı olmadı. O yapmaya çalışıyor, ben yapmaya çalışıyorum. Karıştı karıştı. Hiç olmadı. Ben şimdi insanları gözetlemeye gidiyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum. Şu anlık buralar temiz. Şimdi ben şöyle görünmeyeyim, tamam mı? Bir ventten çıkıyormuş adam. Ya Rabbim ya Resulallah, ben de neler neler uyduruyorum. Uuu. Ha. Uuu. Ha, kaç kişi gitmiş? Durun, üç, altı, dokuz. Oha. Dur, gerçek mi? üç, altı, dokuz, evet. Adam. üç kişi ölmüş, gitmiş, patlamış, oyundan çıkmış. Herkes buna vermiş. Bana neden oy veriyorsunuz? Adamımız gitti. O imposter değil. Imposter çıkmadı. Benim görevim var mı? Yok. Sabahtan beri ışıklar geliyor ya. Sabahtan beri sabotaj, ışık sabotajı ya. Öf ya. Sıkıldım ış- ışık sabotajından ya. O derece ya. Yani ya. Öf ya. Ben de neler neler diyorum. Burada bir kere imposter yakalandı benim tarafımda. Ah. Tam yaptım. Korktum. <laughs> Korkmadım da. Hala ölmedim. Acaba kazanabileceğim mi? Hem de Creative. Kazanırsam bravo. Kazanamazsam hiçbir şeylerin hiçbir şeyi zaten hiçbir şeyim de ben. Bu arada bir kere üst üste kaç imposter olup kazanmıştım ben. Çok e, e, imposter olmuştum. En az bir beş beş on kere falan imposter olup kazanmıştım. Ya şu anlık yemin ederim ne yapacağım? Gençler burada videoyu bitiriyorum. Zaten çok uzun olmuş. Ben bilgisayarım. Videoyu burada tamamıyla bitiriyorum. Ve kendisi, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi videoları her zaman yanınızda ama bir sürede tabii ki bitecek. Ve bitti.